Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte SGHeroes oynuyoruz tekrardan. Yanımda Zorbey var. Zorbey! Cabbar!
Efendim bebeğim.
<laughs> Konu ne bugün? Belirlemedim ben. <laughs> Bodozlama girdim. Allah kahretsin.
Geriye ben kaçıyorum.
Ben suya düştüm. Aha, oltayı da aldım, FNS'i de aldım. Dia da vardı, onu da alaydım, çok iyiydi de. Zorbey, konu ne kanka? Ben konu belirlemedim.
Diyorum ki ben vallahi gemiye gidiyorum abi ya.
Ha, şunu söyleyeyim. Neydi onun adı? Ha. Dur kanka, dur dur, düşünmeye çalışıyorum.
Bugün Ahmet'in günüydü.
Gençler, ilk video bayağı bir noobça olmuş. Ya noobça derken şu şekilde noobça olmuş.
3 kişi team'de alıyoruz.
Çok küfür etmişiz. Aynen çok küfür etmişiz. Ayrıca yani Zorbey olmasaydı o kadar küfür olmayacak.
O benim sayemde.
Ama Zorbey'in de o huyu hoşuma gidiyor. Adama öldüğünde sövüyor. <laughs> Senin de ben <laughs> der. Pro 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 pop it up. No. Go pick Johnny.
Copyright yersek benden değil ha, haberin olsun.
Yok kanka, copyright getirtmiyor. Yoksa intro şarkılarında niye kullansınlar? Bu arada ilk bölüm videonun arkasına koyduğum şarkı neydi onun adı?
Aynen.
Shooting Start.
It is shoot. Zaten onun linkini bana yolla ya, kaybettim.
Tamam. İlk şarkı Shooting Star.
It is shoot.
Bunların ikisi de NKS'den geliyor. Şeyin. No Copyright Song. Songs. Ondan sonra ikincisi Tetris diye geçiyor. Ama geri kalan ismini bilmiyorum. Sadece diğerinin Shooting Star adı. Onu söyleyeyim. Onu bayağı bir kişi arıyor. Ben de aramıştım o şarkıyı bayağı bir. Abi aynen stick lazım bana.
Yarım saat bana dinlettirdin be.
Hatta ben onu Skype şeyi de yapabilirim Zorbey.
Anam garıya bak.
Clownfish. Clownfish de yapabilirim onu. Abi dur, ortaya gitmem lazım. Ortaya gideceğim.
Hop.
Ortaya gitmem lazım. 60 saniye kaldı zaten. Ortaya gideceğim. Chestler yenecek birazdan.
Yenilendi bile, haberin olsun.
60 saniye var kankacım. 30 saniyede yenileniyor.
Ben o zaman bekliyorum biraz. Zaten tahta kılıcım ve de zırhım var. Belki adam alabilirim. Hadi ama taş kılıç çıkarsa epik olacak.
Yok abi ya, ben bu sefer mouse'a iyi abanıyorum.
Oltam var abi. Bir tane de kurabiyem var. Yani taş kılıç çıksa tam olur.
Haydi bakalım.
Bir de ayakkabı.
Hadi 30 saniyeyi gördük. İyi yemek de çıkarttım.
Yok abi, taş balta mı kullanayım yoksa kılıç mı?
Kılıç kullan, kılıç. Blokit yapabiliyoruz. 1.7.2'de girdiysen blokit yapabiliyoruz.
1.7.9'da girdim. Aynı şey, fark etmiyor.
Aynı şey, aynı.
Hadi be, kafalık çıksaydı iyiydi. Bak bakalım başka şurada chest mest var mı, hemen şöyle bir saniyede açacağım.
Taş kılıcın var mı?
Var.
İyi, sen yırttın, ben belki yırtamam, bilmiyorum ki. Bakalım karşıdaki adama. Adamın bir şeyciği yok ama taş kılıcı var.
Adam noob, bendeki de noob.
Benim zırhım daha iyi ama.
Şunu 4'e koyacağım. Switch makrosu var. Şöyle ben bir envanter düzeni yapayım ya.
Bir daha zırh tutayım. Başlıyoruz.
Karnımızın açlığı kendiliğinden doluyor.
Shoot, start, 8, 11, now.
Gençler. Shooting start. Give it in the reggae start. Dın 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 dın. Ben kestim, sen.
Ben de kesiyorum sanırım. Ben de kestim kendiminkini. Tamamdır, öldürdüm ben.
Tamam, nice. İkimiz de ölmedik.
Pastam da var.
İkimiz de ölmedik. Bende de var abi ya.
Iron'ın var mı?
İki tane var. Bana bir ayaklık lazım abi.
Keşke üç.
Ayaklığım da iron olsun, geri kalanı sıkıntı yok.
Benim de ayaklığım yok abi ya.
Sen neredesin şimdi? Ben seni bir görebilsem.
Eğrimar'ın yanındayım. Ben seni göremiyorum. Ha, yok. UC diye biriymiş.
Kanka ortaya gelebilecek mi?
Ya elimden geldiğince gelmeye çalışırım. Crafting'im de var.
Tamam, o zaman hemen ortaya fırla. Adamın bir tanesi de bana team işareti yapıyor. Keşke team deyip dalaydım. Tamam geldim.
Tamamdır, ortaya ben vardım.
Devam et. Gel gel. Iron vereyim mi?
Olur. Steam var mı?
Yok. İşte o yok bile.
Neyse birisini öldürelim.
Abi biri iki kişi dalıyor. İki kişi arkandakine, neyse arkadaki bende. Abi bunlar bana ikili dalıyor. Önlü arkalı yapıyor.
Pardon. Sana boost yapayım. Ben şuradan.
Şu köşedekini
Hadi.
kestim. Bir tane daha geliyor Zor Bey, canım az.
Nerede?
Neredesin sen?
Ortadayım.
Ben de ortadayım. Kastamonu PvP'yi gördüm abi. Ortada neredesin bro?
Kastamonu. Tam ortadayım.
Tamam gördüm gördüm, arkanda adam geliyor. Tamam nice.
Gitti.
Al hacı şunu.
Okey, güzel.
Tamam ben full iron setim. Al şu kafalı da al. Adam geldi. Okun varsa ver.
Yok okum.
Dur hemen şöyle bir gereksiz boşaltacağım.
Sen beni birazcık bir koru.
Gereksiz boşaltmam lazım benim ama ya.
Tamamdır. Ben bayağı bir güçlendim.
Teamers Banned diyor. Çok da umurumdaydı kardeş. Onu söyleyebilirim.
Evet, siz sanki team değilsiniz.
Abi kılıcımı attım Zor Bey, yardım et.
Arkaya doğru kaç. Hay ben sizin arayacağınız zamanı.
Kendine de şey al. Team olmayın.
Katniss değil. Abi.
Kastamonu PvP beni öldürüyor.
Hacker ya. Adamda hack var hem de şey diyor bize. Oo, Katniss. Katniss.
Öldüm deme sakın. Ha, yaşıyorsun.
Kastamonu PvP var. Katniss attım acaba. Zorbey sen beni 2 dakika koruyabilir misin hacı? Kendime Iron kılıç yapmam lazım da.
Şu. Tamamdır. Sen neredeysen korumaya geleyim.
Kastamonu PvP'ye ok atıyorum.
O benim şu anda tam arkamda.
Tamam tamam, gördüm ben seni. Gel hacı.
Sen beni biraz savun, canım az.
Dur dur. Bekle bekle. 2 dakika bekle. Şöyle kılıç.
Şu anda kaç kişi kaldık?
3 mü 4 mü? Ne? Bak abi. Pantolon vereyim mi sana?
Sadece Kastamonu ile
Iron pantolon. Al şunu. Ya neyine banlatacaksın ya kardeşim, neyine banlatacaksın?
neyi verdin ki? Ha, pantolon sağ ol.
Iron pantolon verdim.
İyi, şu anda eşit gibiyiz. Bende de ateş korumalı boot var.
Kime banlatıyorsun sen? Neyi nereden banlatıyorsun ya? Ben...
Ha, no team'miş, gel bakalım buraya.
No team mi? Kavacım o deathmatch'te. <laughs> Yani 1v1 kalınca.
Kanka koru beni.
Neredesin?
Al şuna.
Çık önümden de alacağım ben.
Okey.
Kastamonu PvP. Bu sat.
Beni busla.
Oğlum önünde olan benim.
Al işte.
Hadi Katniss. Sonunda PvP varsa kesin, kesin produr kanka bu. <laughs> Hadi Katniss. Abi Katniss atamıyorum ya.
Heyecandan olabilir, stresten falan.
Acaba ne için stres? <laughs> Kime stres? Gel kardeş.
Makro açmış belli.
Tamam kestik.
Öldü.
Nice. O da güzel. Tamam. Şu iron kılıçları birleştireyim hemen. Senle ben mi kaldık? Yok. Bir tane adam var, saklanıyor şu anda bebek gibi.
F3A yapsana.
Dur atacağım şimdi F3'a. Şu gereksizlerimi ben bir boşaltayım. Şu tamam. F3A. Abi nerede bu adam ya? Ağaçlara bak kanka, ağaçlara bak. Hah tamam. Benim mouse kafayı yedi gene, kendiliğinden F3A yapıyor.
Şu ortanın yakınlarındaki ağaçlara bak. Abi bir şey söyleyeyim mi? Senle ben kaldık ha.
Nereden biliyorsun?
2 dakika diye sayıyor.
Ha doğru. Canın kaç?
Bekle o zaman. Senin kaç?
Şey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kalbimin eksik.
Tamam kanka, bütün map'i dolan sen gene bir de bir. Kenarlardan dolan hacı.
Neden?
Belki o adam falan vardır. Adam falan vardır belki. Bulursak kesmiş oluruz. Sende ok var mı?
Yok bende.
Tamam hacı, adam yok.
İyi ya başlayalım istersen. Can benim için fark etmez.
Tamam. Makro basmak yok.
Yok.
Basan.
He sen. Orası.
Ben basmayacağım. Dur, küfür etme. Başlıyor muyuz?
Neredesin sen?
Tamam, ben seni görebiliyorum şu anda. Ama bekle, şu FPS'im. Heh, tamam.
Uf, dudağım çok kötü ağrıyor ya. Hadi başlayalım.
Tamam kanka hadi. 50 saniye kalmış. 3, 2, 1. Başla hemen.
Kılıç vs kılıç gel.
Tamam. Sup bro. Money talk bro. Para konuşturur adama.
GG.
Abi. Kaç canım kaldı?
1,5.
Hadi be, orada iyi geçirseydim sana öldürmüştüm ya. Neyse, sağlık olsun.
Orada biraz havada kaldım. FPS'in düştü gibi.
Aynen, FPS'im düştü şu anda, düşük oynadım.
Laglandın laglandın.
Neyse. Sen kazandın, gene sıkıntı yok ki.
Neyse güzel oynadı sağ ol.
Ben kim kazanırsa atıyorum.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay da Zorbeyciğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.